Türkiye İhracatçılar Meclisi Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te iş dünyası temsilcileriyle bir araya geldi. Türkiye'den 35 firma Taşkent'te ürünlerini ve hizmetlerini tanıtıyor.
Türkiye İhracatçıları Meclisi Özbekistan'da sektör temsilcileriyle bir araya geldi. Türkiye'den farklı sektörlerden 35 firma Taşkent'te Özbekistanlı iş insanlarıyla buluştu.
TİM olarak ilk kez geliyoruz Özbekistan'a. Burada 11 farklı sektörümüzden 35 tane firmamızla, ihracatçı firmamızla bugün buraya geldik. Karşılıklı olarak iş görüşmeleri yapıyor şu an firmalarımız. 1.9 milyar dolarlık Türkiye'den buraya gelen ürün var. Buradan da 1.7 milyar, neredeyse aynı rakamlar. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımızın da söylediği gibi karşılıklı olarak 5 milyar dolar seviyesine çıkarmayı hedefliyoruz. Bu tür organizasyonlarda bu rakamı yakalayacağımıza inanıyorum.
İki ülke arasında ticaret hacminin gittikçe arttığına dikkat çekildi.
Bu tip organizasyonların düzenlenmesine büyük önem veriyoruz, destek veriyoruz. Çünkü bu şekilde gerçek iş ortaklıklarının kurulmasını sağlayacağımıza inanıyoruz. Türkiye ve Özbekistan iki kardeş ülke. Birbirimize ne kadar çok temas edersek işbirliklerimiz her alanda o kadar çok gelişir.
Özbekistan ve Türkiye arasında kimya, makine, iklimlendirme, tekstil, elektronik alanında ticari faaliyetler daha yoğun olarak dikkat çekiyor.